Futbol oyunu, araba oyunu veya herhangi bir oyun. Bunların bazılarını oynarken kontrolcüye ihtiyaç duyarız. Fakat bilgisayarımız bazen kontrolcüyle koordine çalışmayabilir. İşte bu videoda da buna çözüm bulacağız. Çözüm ise çok basit. Abone olduğuna ve videoya like attığına göre hemen anlatmaya başlıyorum. Fazla vakit kaybetmeden hemen aşamalarımıza geçelim. Tarayıcımızı açıyoruz. Buraya DS4 Windows yazıyoruz. Bu siteye giriyoruz arkadaşlar. Bu siteyi bulamazsanız açıklama kısmında bulabilirsiniz. Sitemize geldikten sonra yukarıda download sekmesi var. Ona tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra aşağı iniyoruz. Aşağı indiğimizde bir takım indirme linklerini görüyoruz arkadaşlar. Biz üstteki kısmı kullanacağız. Bize iki tane seçenek vermiş. Biri 64, biri 32 bit olmak üzere. Ben 64 bit indireceğim çünkü benim bilgisayarım 64 bit. Buna nasıl bakacağız diye sorarsanız arkadaşlar sol aşağıya geliyoruz. Bu bilgisayar yazdıktan sonra özellikler kısmına geliyoruz. Burada 64 bit işletim sistemi x64 tabanlı işlemci veya siz de başka bir şey yazabilir. Ne yazıyorsa zaten bir tane seçenek var. İşte ona göre indiriyorsunuz arkadaşlar. Evet, uygulamamız da inmiş bu arada. Hemen açalım onu. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Tümünü ayıkla diyoruz. Bende RAR veya zip olmadığı için bu şekilde kullanıyorum. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Ayıkla dedikten sonra dosyam buraya gelecek arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Bunu açıyoruz. Açtıktan sonra herhangi bir setup falan kurdurtturmuyor size. Yani direkt indirip uygulamayı açabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan bu uygulamayı açabiliriz. Şimdi bize bir .NET indirecek. Bunu da indir diyoruz. Bizi Google'a attı ve buradan da indirme linkinden direkt indirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, indi. Sağ üstten açıyorum hemen. Kuruluma başlayacağım. Evet, çok hızlı bir şekilde kurdu. Bunları kapatıyorum. Tekrardan uygulamamı açıyorum. Evet, uygulamamızı açtıktan sonra ayar dosyalarının nerede saklanmasını istediğinizi soruyor. Ben program dosyalarında saklanmasını tercih ediyorum diyorum. Ben de DualShock 4 olduğu için ben sadece DualShock 4 cihaz desteğini aktif ediyorum. Siz diğerlerini de aktif edebilirsiniz. Eğer DualSense varsa veya Switch Pro, Joy-Con ya da PlayStation 3 kolu varsa bunları seçebilirsiniz. Ama bende sadece DS4 var. O yüzden diğerlerini açmama gerek yok. Evet, uygulamamız açıldı arkadaşlar. Şimdi birkaç tane indirmemiz gereken adım var. Buradan Vigen Bus'ı indiriyoruz. Evet, kurulum sihirbazı geldi. Bunları da hemen kabul ediyorum ve indiriyorum arkadaşlar. Evet, indirildi. Şimdi arkadaşlar ikinci adım var. Fakat ikinci adım Windows 7 kullanıcıları için. Ben Windows 7 kullanıcısı değilim. O yüzden bunu kurmama gerek yok. Bu ise arkadaşlar opsiyonel bir seçenek. Bunu da isterseniz indirebilirsiniz. Evet, uygulamamız sonunda kuruldu ve karşımıza geldi arkadaşlar. Bundan sonraki adım da kolay arkadaşlar. PlayStation kolumuzu bilgisayarımıza bağlamak olacak. İsterseniz USB yoluyla, isterseniz de PlayStation ve Share tuşuna basılı tutarak kolunuzu bilgisayarınıza bağlayabilirsiniz. Hatta şu şekilde de göstereyim. Buradan Bluetooth ayarlarına geliyoruz. Buradan artıya basarak Bluetooth deyip buradan ekleyebilirsiniz. Ben de ekli olduğu için sadece PlayStation tuşuna basmam yeterli olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi bağlandı. Ve buraya da geldi arkadaşlar görüldüğü üzere. İsterseniz ayarları kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Buradan rengini seçebilirsiniz. Use Custom Color deyip buradan mesela kırmızı yapabilir Yeşil yapabilir, mavi, mor. Yani tüm RGB renklerini yapabilirsiniz. İsterseniz bir de diğer ayarlara bakalım arkadaşlar. Edit'e tıklıyorum. İsterseniz burada eksen ayarlarını yapabilir veya kolunuzu kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Axis Config'in yanında arkadaşlar Light Bar sekmesi var. Bu da renk ayarı yapmamızı sağlıyor. Şimdi ise arkadaşlar Touchpad sekmesi var. Touchpad sekmesi ise PlayStation'daki dokunmatik yere ne için kullanacağınızı ayarlıyor. Ben mouse olarak kullanmayı seçiyorum çünkü FIFA oynarken arkadaşlar bazen mouse ortada oluyor. Mesela bir şey seçerken o ortaya falan geliyor. Direkt dokunmatikle sağa çekiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde ayarlayabiliyorum. Şimdi ise jiroskop ayarlarına geçiyorum. Şimdi arkadaşlar jiroskopu PUBG Mobile veya Critical Ops oynayanlar bilir. Kontrolcüyü sağa veya sola yatırdığımız zaman bir oyun oynuyorsak mesela karakterin de sola veya sağa gitmesini sağlıyor. Hassas dönüşte diyebiliriz aslında. Burada onu ayarlamamızı sağlıyor. Ben kullanmıyorum, o yüzden bunu es geçiyorum. Diğer ayarlarımızda ise arkadaşlar sanal kontrolcü ayarımız var. Burada isterseniz Xbox 360'ı veya DualShock 4 yani PlayStation ayarını seçebilirsiniz. Ben buradan DualShock 4'ü seçtim. Bunun dışında arkadaşlar şu poll rate'i 1000 Hz'i seçebilirsiniz arkadaşlar. Yani 1 ms tepkime süresi olarak. Onun dışında başka özelliğe etki edecek bir ayar olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Onun dışında başka bir özellik var mı diye bakıyorum önemli olan. Sanırım yok. İsterseniz siz bu ayarların detayını araştırıp kendinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Benden bu kadar diyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın. Bay bay.